Bitexen Emtia Piyasası'nı sunar.
İyi günler değerli izleyiciler. Türkiye'nin ekonomi televizyonu Ekotürk'ten sevgilerle ben Cenk Akyoldaş, Emtia Piyasası programında sizlerle beraberim. Son gelişmelere bakıyoruz. Son gelişmeler tarafında biliyorsunuz FED toplantısı başlıyor bugün. Yarın sonuçlanacak. Yarın gelecek olan sonuçlar piyasa üzerinde oldukça önemli olması bekleniyor. 0,25'lik bir faiz arttırımı beklentisi şu anda piyasada tamamıyla hakimiyete geçmiş vaziyette. Ama söylemler açısından gelecek haberler piyasanın nereye doğru evrileceğini bize gösterecek. Özellikle de altın tarafında bir sakinleşme, aşağı doğru bir desteklere doğru çekilme çabasının olduğunu görüyoruz. DXY tarafında taban çalışmasının devam ettiğini, tahvil tarafında da bir böyle yukarı doğru gitme isteği varmış gibi bir hava var. Bunların hepsini birazdan grafiklerde değerlendireceğiz. FED toplantısı öncesindeki görünüş kabaca bu şekildeydi. İsterseniz gelin bir haber başlıklarına bakalım, sonra peşinden değerlendirmemize geçelim. Çin'de sanayi şirketlerinin karları 2022'de düşüş yaşadı. Çin'de sanayi şirketlerinin karları 2022 yılında %4 daraldı. Ocak-Kasım döneminde sanayi şirketlerinin karları %3.6 gerilemişti. Çin Ulusal İstatistik Bürosu verilerine göre 2021 yılında sanayi şirketleri karlarını %34.3 arttırmışlardı. Sadece Aralık ayında bakıldığında ise sanayi şirketlerinin karları 2021'in aynı ayına göre %1.3 artış gösterdi. Rusya fiyat sınırı koyan ülkelere petrol satmayacak. Rus hükümeti Devlet Başkanı Putin'in 27 Aralık'ta yayınladığı kararnamenin uygulanmasına yardım için yeni tedbirler aldı. Hükümet, yurt içi petrol ihracatçılarının ve gümrük kurumlarının Batı'nın Rus petrolüne fiyat sınırı uygulanmasına uymalarını yasakladı. Alınan tedbir ile ham petrol ve petrol ürünlerinin üreticilerinin Batı'nın fiyat sınırlarına uyan ülkelere ihracat yapmaları 1 Şubat'tan geçerli olmak üzere 5 ay süreyle yasaklandı. Öte yandan yarın da bir OPEC toplantısı ve OPEC Plus toplantısı bekleniyor. Öncesinde Suudi liderle Putin'in görüşmeleri olduğunu da belirtelim. Fiyat istikrarı sağlanmaya çalışacak tekrardan. AB, Endonezya'nın çelik tarifelerine ihracatı kısıtladı. Endonezya Ticaret Bakanlığı yetkilisi Avrupa Birliği'nin Endonezya'ya paslanmaz çeliğine yönelik anti-dumping tarifelerini ihracatı ciddi şekilde azalttığını bildirdi. Ticaret Bakanlığı üst düzey yetkilisinin yaptığı açıklamada Avrupa Birliği politikasının Dünya Ticaret Örgütü kurallarına uygun olmadığını belirtirken Endonezya'nın Avrupa Birliği'ne ihracatı yıllık yaklaşık yarım milyar dolardı ve bu tarifeler Endonezya ürünlerinin rekabet gücünü azaltmış oldu.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın 2022'de en çok altın satın alan Merkez Bankası oldu. Merkez bankalarının altın alımları 2022'de 1967'den bu yana görülen en yüksek seviyeye çıktığı görüldü. Dünya Altın Konseyi verilerine göre Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 2022 yılında en çok altın alan Merkez Bankası oldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 2022 yılında 148 ton altın satın alarak rezervlerini tarihin en yüksek seviyesi olan 542 tona çıkarttı. Dördüncü çeyrekte mücevher olarak altın talebi ise %32 artarak 10 ton seviyesine ulaştı. IMF, Türkiye ekonomisi için büyüme tahmini yükseltti. IMF yayınladığı raporda küresel ekonomik görünümün güncellenme raporunda Türkiye ekonomisi için 2022 büyüme tahmini yukarı yönlü revize ederken 2023 ve 2024 için beklentilerini değiştirmedi. Ekim ayında yayınladığı küresel ekonomik görünüm raporunda Türkiye ekonomisinin 2022 yılında %5 büyüyeceğini tahmin eden IMF, yayınladığı güncelleme ile bunu 5,5'a revize ettiğini gördük. İsterseniz hemen dönüp fiyatlamalara bakalım. Altın 1900 üzerindeki seyrini devam ettiriyor ama aşağı meyil devam ettiğini görüyoruz. Biliyorsunuz 1950'lere kadar neredeyse gitmiştik. Oradan 1913'lere kadar geri çekildiğimizi söyleyelim. Birazdan grafikte değerlendireceğiz. Gram altın tarafında da 1157 TL'deyiz. Dolar TL 18.81. Gümüş tarafı biraz daha satış baskılı, %1,5'a yakın bir düşüş var. 23.26-27 oralarda seyrediyor. Gram gümüş TL'de 14.07 karşımızdaki değer. Paladyum'da %1'lik bir düşüşte 1622'deyiz. Platin 1000 dolar sınırının altına düştü. Brent petrol 84.92'de, Amerikan tipi ham petrol 77.71'de, doğalgaz 2.65, doğalgazdaki düşüş devam ediyor. Soya fasulyesi 1531.50, mısır 681.75, buğday 749.75 ve kahvede 170.40 karşımıza çıkan değerler. Hemen hızlıca bakalım DXY'deki gelişmeler nasıl? DXY dipten bir dönme çabası içinde geçtiğimiz hafta kararsızlık simgesi göstermişti. Haftaya başlarken de öyleydi. Şimdi FED toplantısı öncesinde biraz kendisini yukarı taşımaya çalışıyor. 102.25'lere kadar geldik. Yukarıda 102.75, daha sonrasında 103.49'lar, 103.50'ler potada olabilecek seviyeler olarak karşımızda olduğunu belirtelim. Morla temaslanma geçtiğimiz ayki FED toplantısı sonrasında gerçekleşmişti. Tarım dışı istihdam verisiyle gerçekleşmişti, pardon. Bu cumada tarım dışı istihdam verisi var. O nedenle tekrardan ona benzer bir hareket yaşanacak mı, yaşanmayacak mı? Piyasa merakla bunu bekliyor. Aşağıda bulunan 100 haftalık ortalamayla temaslanmadan o bölgeden uzaklaşma çabası içine girmiş gibi durmakta.
Keza dönüp 240 dakikalık grafik açısından bakarsak güçlenme çabası devam ediyor. Maviyle aşamadığımız ortalamanın üzerine çıkmaya başladık. Dün üzerine atmıştık. Bugün üzerinde kalmaya çabalıyoruz. Yarınki FED toplantısı sonrasında bu bölgenin üzerinde kalırsak o zaman yukarıda 102.80'lere kadar bir tepki hareketinin devam etmesini bekleriz. Çok şaşırtıcı olmaz. Hala bu bizim için düşen trend tamamen bitti, iş tamam artık taban oluştu dememiz için erken bir süreç olur. 102.80 üzerinde fiyatlamaların oturmaya başlarsa o zaman başka şeylerden bahsetmemiz gerekebilir. Şurada şöyle bir eğimle işlem gerçekleşti. Belki şunun benzeri şekilde tamamlayabilir kendi. Fed'in bir sonraki toplantısına kadar buradan böyle hafif toparlanmayla 104-105 bandına doğru bir hareketlenmesi muhtemel olabilir. Bir dip çalışması var çünkü burada görülen net şekilde diyebilirim. Peki tahvil piyasası nasıl seyrediyor son gelişmelerden sonra? Tahvil piyasasına baktığım zaman en uzak tahvil, en yüksek tahvil faizi de en düşük tahvil faizi takip ettiğimiz arasındaki makas 123-124 baz puan civarında olduğunu görüyoruz. 3.51-4.74 bandı arasında sıkışmış vaziyette. Hala kümelenme açısından baktığımız zaman burada takip ettiğimiz 8 tahvilden 6'sının 4'ün altında olduğunu, 3.50 ile 4 bandı arasında bir sıkışma bölgesi oluştuğunu, çoğunluğunda 4 tanesinde 3.50-3.64 bandı içinde yer almaya çalıştığını söyleyelim. Burada şu aralıkta bir sakinleşme, makasın daralması söz konusu ama hala kısa vadede risklerin devam etmesi, faizle yüksek kalacak beklentisi ister istemez kısa bir yıllık tahvil üzerinde baskıyı oluşturmaya devam ettiğini görüyoruz. Peki tahvil piyasasında 10 yıllık tahvilin üzerine gidersek neye işaret ediyor? 3.57'de bulunan morla gözüken 8 haftalık ortalama test edildi bu haftaya başladığımızda ama o bölge geçilemedi. Tekrardan aşağı doğru bir sarkma çabası içine girdi ama 3.50'nin üzerine tutunduğumuzu belirtebilirim. 3.51-42'deyiz. Şimdi burada kritik bölge 3.55-3.57 aralığı. Bu bölgenin üzerine bir fiyatlama gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? FED toplantısı sonrasında, hatta sonrasında tarım dışı istihdam verisi sonrasında diye bakmak lazım. Tarım dışı istihdam verisi sonrasında ki oluşacak fiyatlama bizim için kritik. Burada da bir kanal içinde hareket ettiğini biliyoruz. Kanalda alt bandına çok yakın bir bölgede olduğumuzu hatırlatalım. Ne zaman ki kanal altına işaret eden 3.42'lerin altında bir fiyatlama görmeye başlarız faizde. O zaman aşağıda kırmızı ile çember içine aldığımız orta vade için hedef bölge olarak tayin ettiğimiz 3.20 bölgesi bizim için potaya girme potansiyeli gösterecektir. Söylemler önemli. Söylemler sonrasındaki gelişmeler bakalım fiyatlama üzerine nasıl etkisi olacak. Kısa vade için gittiğimiz zaman 10 yıllık tahvildeki seyir neye işaret ediyor? Baktığımızda şunu görüyoruz net şekilde 8 günlük tahvilin üzerine tutunmaya, ortalamanın üzerine tutunmaya devam ediyor. 3.50-60'ın üzerindeyiz. 1.
İki, yukarıda geçilemeyen 3.54-3.55 bandı var. 3.54-3.55 bandı hem 21 günlük ortalama hem de 100 günlük ortalamanın geçtiği bölge. O bölge şu an için bir direnç çalışması yaptığını belirtelim. Eğer fiyatlama yarınki açıklamalar, veriler sonrasında 3.55-60'ın üzerinde oluşmaya başlarsa 3.60 potaya girmeye başlayacaktır. Evet, ama hep belirtiyorum, burada bir düşen trend var. Bu düşen trend tarafında bir kırılma gerçekleşmediği sürece yukarı doğru hareketleri düşen trend içindeki faizdeki yukarı doğru hareketlerin sınırlı bir yükselişe işaret ettiğini, sadece tepkisel nitelikte olduğunu belirtelim. Ne zaman ki biz açık maviyle gözüken düşen trend ötesinde bir fiyatlama görmeye başlarız, o zaman veriler Fed açısından işi kolaylaştırmayacak boyuta geldi diye okumamız gerekir. Hemen dönelim tahvil tarafından çekirdek emtia endekslerine. Refinitiv'inkine bakarsak geçtiğimiz hafta 277'den 278'leri gördüğümüz bölgeden petrol fiyatlarındaki geri çekilmeyle beraber altında da var, hepsinde var hemen hemen bir geri çekilme. Tekrardan 274-275 bandına doğru çekildik. Vade sonları, ay sonu, yılın ilk ayının kapanması gibi faktörlere baktığımız zaman burada bir realizasyon olduğunu söyleyebiliriz. Keza dönüp Bloomberg'in çekirdek emtiasına baktığım zaman burada da bir düşen trendten bahsediyorduk. O düşen trendin çalıştığını söylemek mümkün. Keza yine burada morla gözüken bizim için kritik olarak değerde bulunan 8 haftalık ortalamanın geçtiği bölge 112. Orası da direnç olarak çalışmaya devam etti. Burayı baskıladığını görmekteyiz. Kendisini yukarı taşıyamadı. Tekrardan fiyatlar baskılanma yönünde hareket ettiğini söyleyelim. Geçtiğimiz haftaya başlarken biliyorsunuz çeşitli aracı kurumlardan raporlar gelmişti yatırım bankalarından. Emtia tarafının daha iyi performans gösterebileceği diğer varlıklara göre, varlık sınıflarına göre. Onunla beraber son birkaç gün hareket pozitif yönde hareket etmişti. Ama hareketin devamı gelemedi. Bakalım gelecek günler bize ne getirecek? Şimdi buradaki geri çekilmede bizim için kritik seviye 109,5 ve 108 seviyesi olduğunu belirtelim. 108 seviyesi ana destek noktası konumunda. Altın ETF'lere bakarsak altın ETF'lerinde 27.000 onsluk bir azalma var ana taşıyıcıda. Diğer oyuncu ETF'ler tarafında da birisi 116.000, diğerisi 261.000 ons artış kaydetmiş. Böylece tekrardan 67 milyon 650 bin ons seviyesine yükselmişiz.
Altının günlük grafiğine bakalım. Altının günlük grafiğinde şundan bahsediyorduk. FED toplantısına kadarki geçecek sürede bizim 21 günlük ortalamayla ya da trend çizgisiyle bir temaslanma olasılığından bahsediyorduk. Onun gerçekleşmeye başladığını görüyoruz. O yönde hareket devam ediyor. 8 günlük ortalamanın üzerinde kaldık, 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 kaldık. Ama son 3 gündür, bugüne gelene kadarki süreye baktığımız zaman 8 günde de boyunun eğilmeye başladı. Fiyatlamanın altından seyretmeye başladığını görmüştük. Şu bölgede kırmızı barlar başlamıştı. 1950 seviyesinden başlayan realizasyon derinleşmeye 21 günlük ortalamaya doğru çekilmek istiyor. 21 günlük ortalama nerede dersek 1898.70'lerde, 1900 diyebiliriz yavaş yavaş, çünkü fiyat aşağı gelirken bir ortalamada yukarı doğru çıkacağını düşünürsek, aynı zamanda Fibo'nun da destek bölgesi olduğunu düşünürsek, uzun zamandır da bu bölgeden başlayan trendle beraber biz hep yeşili ana destek noktası olarak görmüşüz. Yeşile kadar geri çekilmeyi normal kabul etmek gerekiyor. Mesele 1900 seviyesinden tekrardan iplerin boğaların eline geçip geçmeyeceği. Sadece normal bir trend içi düzeltme hareketi mi yoksa dönüş hareketi mi? Onun kararı verilecek önümüzdeki 2-3 gün içindeki gelecek verilerle. Bu hafta altın tarafında karar haftası diye başlamıştık. Onun da yansıdığını görüyoruz. Mesele 1900'ün altında eğer sarkması halinde burada baktığımız zaman bir açık mavide gözüken kanal var. Bir şu dar kanal var. Bu dar kanalın destek noktasına da yakınsamış vaziyetteyiz. Eğer bunun dışına taşıyorsak büyük olan açık mavide gözüken kanalın alt desteklerinden birisi olan bu bölge hemen hemen neresi olacaktır bize destek olarak çalışması beklenilecek yer önümüzdeki günler için eğer kırılır ise 1870'ler. Hemen altında maviyle gözüken ortalama 1846 bir sonraki destek noktası kıvamındaki bölge olacaktır. Realizasyon teknik düzeltme hareketi gibi düşünmek lazım. Belki burada bir omuz, baş, omuz çalışması yaklaşık olarak şuraya tepe alırsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 günlük bir süreç. O zaman 1, 2, 3, 4 buraya 6 gün daha yaklaşık olarak 1900 ile 1930 arasında bir yataylaşma görmemiz beklenebilir. Ondan sonra bir karar verecek tekrardan. O karara göre hareket edilecekmiş gibi gözüküyor. 1900 şu an için bu bahsettiğimiz senaryoda boyun çizgisi olarak değerlendirilebilecek bir nokta diye görülmekte. Haftalık grafik ne der?
Haftalık grafikte de farkındasınız bir yorgunlaşma başlamış. Kırmızı bar gelmiş. Trend çizgimiz vardı. Yükselen trend çizgisi zedelenmeye başladı. Trendin dışına taşma çabası var. Buradaki grafiğe baktığım zaman 1877-1875 bölgesine kadar geri çekilmeyi çok şaşırtıcı bulmamak lazım. O bölge ana taşıyıcı konumunda olduğunu belirtelim. Günlük grafikte 1900 önemliydi. Altın ortalamanın geçtiği yerinde 1870'ler önemliydi. Keza haftalık grafikte de benzer bölge işaret ettiğini belirtelim. Farkındaysanız morla olan ortalamadan üzerine çıktıktan sonra da yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 haftadır biz morla gözüken 8 haftalık ortalamayla temaslanmamışız. Yavaş yavaş orası bizi çağırmaya başlamış gibi görülmekte. Orası ilk ana destek noktası olduğunu hatırlatalım. Ayın kapanışına geldik. Bugün kapanış günü. Ons altının aylık grafiğine bakarsak burada da hep bahsettiğimiz bir seviye vardı. Hatırlarsanız 1929-1932 bölgesi. Orası bizi zorlayan bölge. Üzerine iğneler atıyoruz ama kalıcı olamıyoruz diyorduk. Bu sefer de iğneyi keza attık ama hemen tekrardan normal sınırlar içine girdiğimizi görüyoruz. Buradaki seyre de baktığımız zaman aşağıda 1877-1885 yine destek noktası olarak çalışacak bölgeler olarak gözüküyor. Kritik eşik aylık grafikte de, haftalık grafikte de, günlük grafikte de baktığımız zaman aslında 1877 bölgesi olduğunu, o bölgenin ana taşıyıcı bölge olması gerekliliği anlaşılmakta. Gümüş tarafına bakarsak, gümüşün ons grafiğine baktığımızda 1.379.000 onsluk bir erime var. 851.440 onsa çekilmişiz. Son dönemde bir zayıflık olduğunu görüyorduk. Hatırlarsanız bir bant içinde hareket ediyordu. Aşağıda 23.30, yukarıda 24.36 geçilemeyen bölge aralıktı. Son günlerde 8 günlük ve 21 günlük ortalamalar birbirine yataylaşmaya başlamıştı, temaslanıyordu. Şu anda bir sat sinyali üretmek noktasında böyle bir durum olması halinde kırmızının temaslanmanın gelmesi beklenir diyorduk. Ona geldik. 23.06'dayız. Ana taşıyıcı unsurlardan biri. Daha önce son bir haftalık periyot içinde kırmızı ile gözüken ortalamayla bir temaslanma yapmıştık 50 günlük ortalamayla. Bu bölgeye dikkat etmek lazım. Eğer bu bölgenin altında bir fiyatlama yaşanmaya başlayacaksa o zaman bize 22.20-21.90 aralığı çağırıyor demek olacaktır. O aralık önemli bir bölge ama oraya gitmeden önce 23'ün destek olarak çalışmadığı bu önümüzdeki 3 gün içinde test edeceğimizi belirtelim.
Hemen döndük gümüşün haftalık grafiğine bakalım. Haftalık grafik açısından baktığımızda aslında haftalık grafik bizim için mevcut sınırlar içinde harekete ettiğini gösteriyor. Hala kırılan bir şey yok. Keza günlük grafikte de tamamen kırıldı diyemeyeceğimiz 23.06 seviyesi önemliydi. Burada da 23.14 bölgesi bizim karşımıza çıkıyor. Geçtiğimiz hafta altına sarkmıştık, hemen üzerine toparlamıştık. Bu hafta farkındaysanız son 3 barın, haftalık barın tepelerine bakarsak boylar kısalmaya başlıyor. Bir önceki haftanın altında gerçekleşiyor. Bu da momentumda düşüşün net şekilde yansıdığını bize söylüyor. 21.14'ü çok çok önemsemek lazım. Altında bir bu haftanın kapanışı tarım dışı istihdam verisi sonrasında, FED kararı sonrasında eğer 23.14'ün altında bir fiyatlamayla karşı karşıya kalıyorsak burada bize 22-22.30 bandının gelmesi potansiyelini işaret eden bir dönemin önünü açar. Önümüzdeki haftalar için. Bakalım burası da yine karar verme haftalarından birinin içine girmiş vaziyette. Altın gümüş paritesine bakarsak altın gümüş paritesi altın lehine çalışmaya devam ettiğini görmekteyiz. 97-75 hareketinden sonra son verilere baktığımız zaman son 6 haftadır iş altının lehine dönmüş vaziyette. Ortalama bölgesinde 2 haftadır oyalanıyorduk. Bu hafta tekrardan destek bulma çabasında oldu. Yeşilden desteği aldık. Yukarı doğru atmaya çalışıyoruz. Eğer 82'nin üzerinde bir kapanış, 82-12'nin üzerinde bu haftayı kapatır ise hareket 83, daha sonrasında 83-21, daha sonrasında 85-72'leri hedefe koyacaktır. Bu işin 88'e kadar gitme potansiyeli var. 88 61.8 olduğu için önemli bir seviye olduğunu hatırlatalım. Doğalgaz tarafına bakalım. Doğalgazdaki katastrofik düşüş hareketi net şekilde görülmekte. Daha önce buna benzer hareketleri yaptığını görüyorduk. Hep çeyreksel bazlı hareketlerden bahsediyoruz. Bu dik hareketlerden sonra peşinden sert düşüşler, dik hareketlerden sonra sert düşüşler. Keza burada da yine benzer, bu barı dolduramadı. Yani bar yukarı gitti ama barların boyları buradaki gibi dolu olmadı. Ondan sonraki sürece baktığımız zaman peşinden iki barda genellikle baktığımızda 1, 2, 3 çeyrekte dip yapıyor. 1, 2, 3 çeyrekte 4. çeyrek toparlanma çeyreği oluyor. 1, 2, 3, ondan sonra yine toparlanma. O zaman burada dikkat çekecek olan neredeyse 2 çeyrek, ikinci çeyrek hareketi içinde olduğumuzu belirtelim. Ondan sonraki hareketin bir bar daha aşağı doğru sarkma potansiyeline işaret ettiğini görmekteyiz. Daha sonrasında tekrardan fiyatlamaların toparlanması beklenebilir.
Yine burada grafiğe baktığımız zaman bizim için dar pencereden değerlendirmeye çalışırsak haftalık grafik açısından doğalgaza morla gözüken ortalama çok çok önemli bir ortalama 4.43'lerde. O bölgeden bir tepki hareketi beklerdik normal koşullarda. Gelmediğini gördük. O gelmeyen tepki hareketinin peşinden kırılım oldu ve aşağıya doğru sert salınım gerçekleştirdiğini görüyoruz. Buradaki projeksiyon çalışması aşağıda 1.97'ye kadar işaret ettiğini belirtelim. Büyük dalga boylarından bahsediyoruz. 1.30'lardan, 1.40'lardan 10'lara gitti. 10'lardan tekrardan 2.5'lara geldi. Bu piyasa hakikaten inanılmaz derecede dalgalı bir seyir yapıyor. Hatırlarsanız enerji fiyatları üzerinde oldukça etkisi var. Elektrik üretimi tarafında yakından takip edilen, değerlendirilen unsur olduğunu da hatırlatalım. Buradaki geri çekilme resesyon ihtimallerinin biraz daha zayıflamasına yol açabilir. Önümüzdeki dönem adına baktığımızda biraz daha maliyetlerin azalması sebebiyle. Petrol tarafına dönersek nasıl bir süreç var? Petrol tarafında ayı kapatıyoruz. Önemli bir sürecin başlangıç noktasında olduğumuzu belirtelim. Şubat ayı ile beraber biliyorsunuz Amerika tarafında stratejik petrol rezervlerinin tekrardan dolması gündeme gelecek. Ama bir şekilde bu enflasyonla mücadele noktasında bankalar, merkez bankaları, hükümetler enerji fiyatlarını elinden geldiğince baskılamak için her türlü enstrümanı devreye sokmaya çalışıyor. Bir yandan da biliyorsunuz resesyon beklentileri var ama yumuşak geçen hava koşulları. Bir yandan işte sert dönmeye çalışan Çin piyasaları, tekrardan dönmeye çalışan Çin. İşte bazı bölgelerde resesyonun zayıf geçmesi, teknik resesyon tarafında kalması, merkez bankalarının yavaşlayacağı gibi unsurlar acaba bir talep tarafında toparlanma getirecekmiş gibi böyle kafaların karışık olduğu bir süreç içinden geçiyoruz. Bu da fiyatlamalar üzerinde bir baskı unsuru oluşturuyor. Bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı giden bir fiyatlama var. Bu arada 79-59'un üzerine çıkması lazım. O bölgenin üzerinde sıkıntı yaşadığını söyleyeyim. Bu arada Turizm Bakanı Mehmet Ersoy 2022 yılı turizm değerlendirmesini paylaştı. Toplantıyı muhabirimiz Tuğba Aşıcı takip ediyor.
Evet Cenk Akyoldaş, teşekkürler. Senin de dediğin gibi Kültür ve Turizm Bakanı bugün turizm verilerini açıkladı. 2022 yılı değerlendirmesi yaptı. Aynı zamanda 2028 hedefini de açıkladı ve 100 milyar dolar olarak açıkladı hedefini 2028 için. Şimdi değerlendirmeleri alacağız. Konuğumuz TÜROB Başkanı Müberra Eresin bizimle. Efendim yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok sağ olun Müberra Hanım. Müberra Hanım, turizm tabii Türkiye'nin bacası sanayisi çok önemli, can damarlarından biri.
Bu yılda hedefini yakaladı. Peki 2023 için siz hedefini yakalayacağını düşünüyor musunuz? 2028'deki 100 milyar dolarlık hedefi için de ne söylüyorsunuz?
Yani şu andaki durumlar devam ederse bizim de gördüğümüz taraftan Sayın Bakanımızın açıkladığı 60 milyon turist, 56 milyar dolar gelir gerçekleşecek, çok rahatlıkla gerçekleşebilecek bir sonuç inşallah. Her şey böyle giderse Mart'ın ortalarından itibaren çok hareketlenecek bir turizm sektörü bekliyor. Umarım bir sıkıntı olmayacak.
Şimdi çok konuşulan diğer taraftan kurdaki biliyorsunuz sabit, yani paralel giden bir kur var. Ve birçok sanayici bundan şikayetçi. Son zamanlarda aynı zamanda turizm tarafı da, turizm sektörü de şikayetçi olmaya başladı. Maliyetlerimiz artmaya başladı. Yurt dışına göre artık biz pahalı kalmaya başladık. Birçok kişi İspanya'ya, hatta paket turizminde İspanya'ya yöneldiklerini söylüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu için?
Ya, turizm sektörü olarak tabii ki artan maliyetler altında ezilmemeye çalışıyoruz. Biz normalde dövizdeki normal artış seyri devam etseydi çok zorda kalacak bir sektör değildik açıkçası. Ama bugün baktığımız noktada, durduğumuz noktada daha birazcık daha marjımız var bizim uluslararası aslında turizm sektöründe. Bugün İspanya ile Türkiye arasındaki ortalama oda fiyatlarını karşılaştırırsanız bizim hala bir tık yukarı doğru gidebilme şansımız var. Çok kısa dönem daha idare edebiliriz. Ama orta ve uzun vadede bu bize daha büyük problemler yaratacaktır. Çünkü gelirlerimiz baktığınız zaman giderlerimiz oranında artmıyor gibi gözüküyor açıkçası.
Toplantıda da konuşuldu yerli turist. Yerli turistin zamanın, şöyle diyeyim size, pandemi döneminden sonra hemen yerli turist arttı. Fakat şu anda tekrar bir düşüş var. Bunun artışı için neler yapılabilir sizce?
Ya aslında en önemli nokta biliyorsunuz daha önceki yıllarda da konuşmuştuk, erken rezervasyon.
Evet.
Bütün dünya, özellikle Avrupalılar tatillerini çok erken zamanda ayırıyorlar ve paralarını ödüyorlar. Zaman zaman tartışmalar oluyor biliyorsunuz, yurt dışındaki insanlara neden bu kadar daha ucuz satış yapılıyor diye. Aslında onlar çok erken aldıkları için ucuz alıyorlar. Dolayısıyla bizim en önemli tavsiyemiz Türk vatandaşlarına erken rezervasyon ayrıcalıklarından yararlanmaları. Orada baktığınız zaman %50, %60'lara varan farklar var, indirimler var. Bu indirimleri bugünden almak lazım. Artı 72 saat öncesine kadar sigorta yaptırılabiliyor biliyorsunuz. 72 saat öncesine kadar iptal hakkı tanınan ve de sigortalanan seyahatler var. Özellikle bunları tavsiye ediyoruz biz Türk vatandaşlarımıza. Aksi takdirde son günü beklerlerse günümüzün şartlarında bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de son günde fiyatlar çok daha yüksek olacaktır.
Şimdi bir aynı zamanda yurt dışı yerleşik olan turistlerin de aynı zamanda şöyle diyeyim size, Arkadaş ve eş ziyareti daha fazla %70'lerde olduğu açıklandı. Sizce bunun sebebi nedir? Şimdi yurt dışında aslında baktığınız zaman hani kur olarak bizden daha yüksek ama buraya geldiklerinde yine de eş arkadaşı tercih ediyorlar. Ya siz ne düşünüyorsunuz bununla alakalı?
Ya orada son dönemde biraz öyle değil gibi bizdeki rakamlar. Eskiden biliyorsunuz yani ikinci nesil hatta üçüncü nesil de ailelerinin yanında, arkadaşlarının yanında kalıyorlardı ama artık öyle değil. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız da çok kısa bir süre aileleriyle vakit geçirip sonrasında mutlaka herhangi bir turistik bölgede turizm işletme belgeli bir tesiste konaklıyorlar ve tatillerini öyle geçiriyorlar. Açıkçası bizim taraftan bakıldığımızda bu iyi bir gelişim. Bunun da devam etmesini bekliyoruz.
Son olarak markalaşma için ne düşünüyorsunuz Türkiye turizminde?
Yani şimdi gördüğünüz biraz önceki sunumda bizim birden fazla markamız olması şart zaten. Yıllardır Türkiye Otelciler Birliği olarak söylediğimiz bir şey var. İstanbul ayrı bir marka olmalı. Yani İngiltere'nin nasıl Londra'sı varsa, Fransa'nın Paris'i varsa, işte İspanya'nın Madrid'i, Barcelona'sı varsa Türkiye'nin de İstanbul'u olmalı. Türkiye'nin bir Antalya'sı olmalı, Türkiye'nin bir Bodrum'u olmalı ve bunlar ayrı ayrı tanıtımlarla, ayrı ayrı destinasyonlar olarak pazarlanabilmeli. Çünkü ülkede herhangi bir şey olduğunda tek marka Türkiye olarak pazarladığınızda bütün sektör etkileniyor. Halbuki bu markaları birer birer ayrı yarattığınızda başka bir bölgede olan bir olumsuzluk diğer bölgeleri etkilememiş olacak. Dolayısıyla bence Turizm Bakanlığı'nın ve Turizm Geliştirme Ajansı'nın izlediği strateji çok doğru bir strateji. Umarım bu şekilde devam ediyor oluruz.
Efendim çok teşekkür ederim katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Evet, TÜROB Başkanı Müberra Eresin bizimleydi. Şimdilik aktaracaklarımız buradan bu kadar.
Bitexen emtia piyasasını sundu.